Şehit abilerimiz efendim.
Kardeşim, Allah razı olsun. Minnettar. Vatan size minnettar, bu millet, bu devlet minnettar. Siz büyük kahraman insanlar. Allah'a hamdolsun. Bu yabancı terör olan örgüte müsaade etmedik.
Eve çıkarken göreyim dedim.
Bunlar yabancı ülkelerin yabancı istihbarat örgütlerinin Türkiye'deki taşeronları işleri bunlar. Bu alçaklara geçit vermedik, minnettarız. Allah razı olsun. Allah cennetinde buluştursun. Allah razı olsun.
Ben yine de attım örneğiyle uyudum.
Devletimizde, milletimizde size minnettarım. Yiğit, kahraman bir vatan evladı yetiştirmişsiniz ülkeye. Allah razı olsun. Rabbim cennetinde buluştursun. Şefaatine nail eylesin inşallah kardeşim. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Kardeşim nasılsınız, iyi misiniz?
العابدون الحامدون السائحون الساجدون الآمرون بالمعروف الآمرون بالمعروف.
Alemin ya Rabbel Alemin. Her şeye gücü yeten sensin. Hak ve hakikati gösteren sensin. Ve bu millete karşı tuzak kurmuş hainler olmuştur. Ve bunlara karşı da mücadele eden kahramanlar hiç eksik olmamıştır. Bu milletin içinden kahramanlar eksik etme. Kahramanlara güç kuvvet ver. Ya Rabbel Alemin, hainlerin tuzaklarını görme, bilme ve onlara karşı tedbir almak güç ve istidadını bizlere nasip eyle.
Allah razı olsun sizden. Size minnettarız. Devletimiz, milletimiz, hepimiz minnettarız. Allah razı olsun sizden. Yiğit bir vatan evladı yetiştirdiniz. Kendini vatana feda etti. Allah razı olsun.
Başka yerde. Allah'ım benim ya. Allah razı olsun senden. Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Sizden güç alıyoruz ablacığım. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun.